Yani mülakata oturduğunda ben Polonya'dan, işte Macaristan'dan ya da Türkiye'den CPL'i aldım, o yüzden geldim. Salak değilsiniz ya canım, o yüzden geldim işte. Niye soruyorsunuz bana neden buradasın diye mi diyeceksin? Diyemezsin zaten bir kere, ya da o kafayla kafanda bununla gidemezsin. Bazıları o kafayla gidiyorlar şeye, mülakata. Diyor ki ya kardeşim ben zaten pilotum. Aldım ben düşüyoruz ya düşündüğümde, yani öyle ya da böyle tip yetkimi ya da tip yetkisi olmadan düşündüğünde şeyimi, işte CPL'imi. Evet ben dünyanın her yerinde pilotum diyor. Ya kardeşim sen pilotsun da seninle birlikte başvuran 150 tane daha aday var düşündüğünde. Onlar da pilot. Senin bir farkın olması lazım. Bir kere senin bir duruşunun olması lazım. Ne var ya beni almanız lazım. Neyimi beğenmediler ki benim şeklinde maço şeylerle gidiyorlar mesela. Mesela şey yaklaşımı da var. İşte benim babam da pilot. Ne yapalım? O zaman babadan oğula mı geçiyor pilotluk? Ya da benim babam pilot, amcam da pilot. Tamam süper. İyi tamam. Baba amcası da pilot, hemen alalım. Ya bak konunun seninle alakası yok. Burada şundan bahsetmiyorum. Bu mentaliteden bahsediyorum. Her şeyde üzerine alınma. Bak buradan da mesela kaybediyorsun benim gözümde. Tamam mı? Benim gözümde buradan da kaybediyorsun şu anda. Alınganlık yapıyorsun mesela. Sana sadece durumu açıklayan bir bilgiler veriyorum. Benim de babam pilot, amcam değil, bilmem ne falan, üstüne alınıyorsun. Adam bunun üstüne dese ki sana mülakatta, alıngan mısınız? Diyeceksin ki hayır. O da diyecek ki bir saattir söylediğim her şey üstüne alındın. Değil mi? Bu sefer şeyi sorgulayacak durumsal farkındalığın haricinde. Inner view, yani içe bakış. Kendini bilmek. Kendinin farkında mısın? Şimdi kendinin farkında olmak durumsal farkındalığın düşündüğünde core'u, özü, çekirdeği. Kendi tavır ve davranışlarının, tutum ve davranışlarının, konuşmalarının, bakışının, olayları algılama şekillerinin düşündüğünde farkında olmayan kişinin durumsal farkındalığı had safhada olabilir mi? Oradan zaten orası olmadığında oradan bir %30 kestik, geriye %70 kaldı. Uçak, tamam, kontroller, evet, tamam. ATC, tamam. Evet, irtifamız tamam, yakıt durumumuz tamam. Rotamız belli. Bakıyorum ileride bulut grubu belli, bilmem nesi belli, o belli, bu belli, şu belli, tamam.
Motorların devirleri tamam, her şey yolunda gidiyor. Tamam, saat gibi işliyor her şey. Çoğunlukla da saat gibi işleyecek zaten. Çoğunlukla. TRC'ye tere satmak istemiyorum. Aa, bir problem var. Kaptan köşeye çekelim bakalım. Yok. Şu benzinlikte bir duralım bakalım. Yok. Okyanusun ortasında hiç yok. Divert ederim dersen yok. Her şey yedekli, evet kabul ediyorum şimdi. O klişeye de girebiliriz. Evet, her şey yedekli. İşte sıkıntı da burada. Her şey yedekli. Pilot dahi yedekli ama düşündüğünde pilotun öyle ya da böyle ya da onun yedeğinin düşündüğünde beyninin içinden olup biten her şeyin sağlıklı olması lazım. Çünkü onun yedeği yok, o tekrar yüklenemiyor. Web sitesi değil bu ya da database değil. Hadi yedekten tekrar yükleyelim durumu yok. Bunun en iyi örneği hangi kazadır? Kaza mıdır tartışılır. Hani kaptan ihtiyaç gidermek için gittiğinde FO kapıyı kilitliyor da ondan sonra otomatik alçalmaya alıyor ya uçağı. Kafa üstü çarpıyor da işte çarpmıyor düşündüğünde otomatik alçalmaya alıyor düşündüğünde. Kibisi mibisi yok o dediğin zaten o da yani bir çeşit intihar da. Germanwings değil mi? Değil mi? Mesela şimdi böyle bir şey sorgulandığında ya da bu şekilde bir giriş yaptığında karşındaki şirket yetkilisi ya da psikolog olsun fark etmez. Ölçecek seni düşündüğüne bir şekilde. Bakacak yani gündelik hayat, havacılık, kazalar, olan biten vesaire. Ne kadar sen buralardasın, bunun içindesin? Yoksa ben CPL'i aldım geldim uçacağım beni alacaksınız noktasında mı oturuyorsun karşında? Sohbet muhabbet ederken bir de böyle bir şey vardı. Neydi onun adı ya? Hangi hava yoluydu falan diye soracak sana. Yani onun gibi olman olmaman önemli değil. Onun gibi sonuçta bizim FO ya da pilot sayımız az düşündüğünde. Dünyada böyle insanların sayısı az ama ruhsal bir takım yetersizlikleri nedeniyle birçok sorun yaşayan ya da gündelik hayatta sorun yaşatan insanlar da var pilot olup. Trafik canavarı pilotlar var. Düşündüğünde eşini döven pilotlar var. Öfke kontrol problemi olan pilotlar var. Sonuçta seçkin insanlar olmanız, iyi eğitimler almış olmanız, sonuçta öyle ya da böyle elene elene buralara geliyor olmanız sizi ruhsal sağlık açısından sağlam tutmuyor ki. Zaten CRM'in derdi bu.
Ben her şeyi manipüle edebiliyorum ama şu insan faktörünün özellikle ruhsal kısmını manipüle edemiyorum diyor yani. Olay bundan ibaret. Anlaştık. Hı.